Şu tavlama oyununa falan bir girelim. R D R'ye girelim, bir keyfimize bakalım Johnny'ler. Haydi bakalım.
Rekabetçi oyunları
Evet, Ankara'da yaşıyorum. Ben yine Ankara ya. Ben İstanbul'a gitmem. Ben Ankara.
sever misiniz? Ben severim ve çoğu online oyunun rekabetçi tarafı bulunuyor. Ayrıca bir oyunda rekabetin bulunması ister istemez hilelerin ortaya çıkmasını
Nefret ediyorum abi hilecilerden ya. Vallahi nefret ediyorum ya.
sağlıyor. Çünkü oyunu güzel oynayamayan veya oyundaki rütbesini yükseltme hırsında bulunan insanlar hileye başvuruyor. İşte bu videoda oyun hileleri yaparak iki yüz doksan üç milyon
Bir de neye ayar oluyorum biliyor musun? Hile yapıp da hile yapmıyormuş gibi davranana. Bak aşırı ayar oluyorum ya. Hani hile yapıyor ama öyle bir gizliye gizliye öyle bir şey yapmaya çalışıyor ki yani hiçbir şey yokmuş gibi. Ben çok iyi oyuncuyum. Ben mükemmel oyuncuyumu göstermeye çalışanlara tutuluyorum.
dolar para kazanan bir grubun hikayesine bakacağız.
iki yüz doksan üç milyon dolar.
Oyun sektörünün yükselişiyle beraber aynı zamanda oyun hileleri de günümüzde bir sektör haline geldi. Ve neredeyse oyun hileleri üreten kişiler oyun üreticileri kadar gelir sağlamaya başladı.
Bak bunu da zaten hani oyun hocaları bana suikast düzenlemesin ama ben şuna da inanıyorum. Mesela bunun zamanında çok dedikodusu vardır. Doğruluğunu bilmem. Oyun sahipleri kendi oyunlarına hile çıkarıyor. Ücretli hileler diye muhabbetler dönüyordu. Doğru mudur yanlış mıdır orasını bilemem. Ama düşündüğün zaman mantıklı geliyor. Anladın mı? Her türlü bir oyunda hile olacaksa oyun sahibi diyordur ki lan biz çıkaralım oyun parayı da oradan biz kazanalım, anladın mı? Hem hile sektörünü de kontrol ederiz. İstediğimiz kadar hile sokarız oyuna falan. Baktığın zaman mantıklı geliyor. Ha doğru mudur değil midir? Aleykümselam. Bilemem. Bilemem baba.
Bu hileleri satan kişiler milyonlarca dolar para kazanmasının yanında kara para da aklıyordu. Ancak her şeyden önce iki farklı hile şekli var. Birincisi tek kişilik oyunlarda
Ha, tek kişilik oyunlardaki hileye laf eden var mı? Yok. Gram umurumda olmaz abi. Adam tek başına oynuyor. Kendisini ilgilendiriyor. Beni ilgilendirmez.
yapabileceğiniz hileler. Mesela G T A'nın hikaye modunda para veya tank hilesi yazmak gibi şeyler. Bu hilelerin kimseye bir zararı yoktur. Sonuçta oyundaki bölüm çok zor gelmiş ve zamanını kaybetmemek için basit bir hileye başvurmuş
Rocketman, Ayazak mı? Hesoyam.
olabilir. Ya da oyunu oynayan kişi bu şekilde eğleniyor da olabilir.
Leave me alone.
Kimseyi rahatsız etmediği için bir problem yok. Ancak ikinci hile türü videonun başında bahsettiğim gibi rekabetçi ve online oyunlarda yapılan hileler.
O sıkıntı işte.
Mesela Metin ikiye girdiğimizde etraftaki tüm canavarları kara delik gibi çeken oyuncular ya da sizin atacağınız yetenekleri üstün düşünce gücü sayesinde önceden tahmin eden kişiler de olabilir.
Oha. Scriptçiler ayar oluyorum.
Tüm bu şeyler sizin oyundan alacağınız zevki kat ve kat düşürür. Çünkü bilirsiniz, burada herkes eşit değil.
Uzun Y B W. Nutter Tools.
Mesela rütbenizi yükseltmek için Counter Strike'da rekabetçi maça girdiniz ve karşı
<laughs> Mevlana hilesi bu. Bir de en ayar olduğum ne biliyor musun abi? Şu booster adamların bana gelmesi ya. Başkasının hesabını boostlayan adamın karşıma gelmesi. Dün mü geldi? Ondan önceki mi ne? Ya bu.
Abi adam belli yani, çok iyi oynuyor. Senin karşına geliyor smurf adam ya da işte hesap boostlayan adam var ya, titreme geliyor ya.
takımda döne döne gelen biri var. Normalde eğlenerek oynadığınız oyun bir anda cehenneme dönüşüyor. Çünkü karşı takımdaki adam sen daha onu görmeden hilesiyle seni görüyor ve öldürüyor. Ayrıca sadece senin değil takımdaki diğer dokuz kişinin de zevki ortadan kalkıyor. Çünkü karşı takımdaki oyuncular hileci yüzünden adam vuramıyor ve oyun oynamasının bir mantığı kalmıyor. Bu arada hileler sadece normal oyunlarda karşımıza çıkmıyor. Mesela iki bin on dört yılında yapılan Counter Strike'ın major turnuvasında üç profesyonel oyuncunun hile kullandığı ortaya çıktı.
Bizim videosunu izlediğimiz miydi bu? Bir tane video izlemiştik, turnuvada banlanıyorlardı. O mu bu?
Hatta bu olaydan sonra e-spor sahnesine duyulan güven azalmıştı.
Hmm.
Sponsorlar endişelenmişti ve organizasyonlar zarara uğramıştı. Tabii ki burada Counter Strike üzerinden örnek verdim. Ancak diğer popüler oyunlarda da bu durumlar ortaya çıkınca durum daha da kötüleşmeye başladı.
Rainbow Six'te de olduydu, hatırlıyorum. Hatta Rainbow Six'teki çocuk hile kullanılıyor diye banlanıp ondan sonra hile kullanmadığı mı ne ortaya çıktı, bir muhabbetler döndüydü herhalde.
Oyuncular neden hile yapar? Aslında bunun birkaç farklı sebebi olabilir.
Neden? Egolarını tatmin etmek için.
Mesela oynadığı oyunda pek yetenekli olmayabilir ya da etrafındaki insanlara oyundaki rütbesiyle hava atmak da isteyebilir.
Evet, kolsuz.
Ancak hile yaparak bir kişinin saatlerce eğlenebileceğini düşünmüyorum.
Ego tatmini.
Çünkü oyunu sen değil, hile oynuyor. E peki bu kişiler neden hile yapıyor? Kabul görmek için. Evet, yanlış duymadın. Arkadaş ortamında kabul görmek için rütbesini yükseltmeye çalışan insanlar var.
Ego tatmini ya.
Hatta iki bin on dokuz yılında
Ben hep söylüyorum size bak, bizim C S G O oynadığım zamanlar, benim o hardcore C S G O oynadığım zaman işte o jailbreak, mailbreak zamanı bizim mesela bir arkadaş vardı. Çocuk hileciydi, tamam mı? Biz de bunu zaten iki üç sene sonra mı ne öğrendik? Sonradan öğreniyoruz. Çocuk baya öyle bir hile almış ki paralı oynuyor. Zaten o hile programı diyor ki işte şu an girme. İşte update'ten ilk üç gün sonra girmiyorsun. Şu an girebilirsin. Şu an girdikten sonra işte giriyor. Öyle bir sakin oynuyor ki hiç belli etmeden. Hani vur, vurulacağı yerde bilerek vurmuyor falan. Bayağı bildiğin şey yapıyor. Profesyonel hile kullanıyordu. Ban yemedi yani bayağı bir süre. Uzun bir süre oynadı.
yapılan bir ankete göre çevrimiçi oyunların yaklaşık yüzde otuz dördünde hile kullanıldığı ortaya çıktı. Mesela LoL'deki hileciler karşı takımın yeteneklerini önceden görebilecekleri bir hile yazdı.
Script.
Ve bu hile sayesinde geliştiriciler milyonlarca dolar para kazandı.
Ha legit ha legit.
LoL'de eskiden hile yazan bir tanıdığıma ulaştığımda script kullananların genelde banlanmadığını, sadece ayda yılda bir ban dalgası geldiğinde ban yediklerini söyledi.
Buna da inanırım bu arada.
Oyun yapımcıları tabii ki hilelere karşı boş durmuyor. Oyunlara gelen güncellemelerle beraber hilelerin çoğu devre dışı bırakılsa da hileleri kodlayanlar da aynı şekilde güncelleme yaparak hile kodlamaya devam ediyordu. Yani hatırlıyorum, Metin ikiye güncelleme geliyordu ve hileler ortadan kayboluyordu. Ancak yaklaşık bir saat sonra her yer tekrar hile kaynıyordu. Yani bu resmen sonsuz bir
Ben ama eskiden hatırlıyorum bak. Eskiden League of Legends'ta hile hiç script script kolay kolay göremiyorduk. Ama şu son zamanlarda görüyorum. Son zamanlarda oynadığımız zamanlarda harbiden gördüm. Herhalde artık o kadar üstüne düşmüyorlar mı bilmiyorum ya da engelleyemeyeceği bir raddeye mi geldi?
bir döngüydü. Hilecilerin Metin ikiye hızlıca hile yapabilmesinin sebebi yıllar önce oyunun kaynak kodlarının sızdırılmasıyla alakalı ve geçen haftalarda LoL'ün de kaynak kodları çalınmıştı. Bu yüzden aynı şeyler LoL'ün de başına gelebilir. Hatta Metin iki için oyun yapımcılarının hilecilerle anlaştığını ve bu durumdan kar ettiğini söyleyen insanlar da var. Tabii ki bu tarz iddialar adı üstünde iddia olduğu için şu anlık pek de bir anlam ifade etmiyor.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ancak bir oyun firması hilecilerden ve hile
Engelleyemiyorlar abi değil mi Mahmut? Bence de artık engelleyemeyecek raddeye geldi. Oyuncu sayısı hem çok arttı hem de artık şeyi de fark ettiler bence. Ya belli başlı bir kitle var. Ne kadar banlarsa banlasın engellenmiyor. Belki çok kişi banlanıyordur. Şimdi oyunlar adına da konuşmak yanlış olur. Çok kişi banlanıyordur ama artık çok fazla mı olmaya başladı? Ne denir ki artık? Bence başka bir şeye odaklandılar ya da. Ha, o da olabilir.
oluşturan kişilerden oldukça sıkılmıştı. Bu şirketi aslında hepiniz yakından biliyorsunuz. Hatta yüksek ihtimalle bu şirketin en az bir tane oyununu oynamışsınızdır. Bu şirketin adı Tencent. Şirketin adını söyleyince bir şey çağrıştırmadıysa P U B G, LoL, Valorant, Fortnite ve pek çok mobil oyunun sahibi olan şirket.
Her şeyi çağrıştırıyor. Her şeyi çağrıştırıyor ama.
Bu Çinli şirket dünyanın en büyük oyun şirketlerinden biri ve oyunlarındaki hile sorununa son vermeye karar verdi. Bunun için iki bin on altıda piyasanın en büyük hile sağlayıcılarından bilgi
Oğlum delikanlı olun. Burada harbi bak Arda sormuş. Delikanlı gibi cevap verin. Burada kaç kişi hile kullanıyor şu an aktif? Ben kullanıyorum diyecek delikanlı var mı? Troll ne yazıyordur ya? Bu kadar olamaz amına koyayım. Nicklerini arkadaşlar not alın. Nicklerini not alın. Şu an şey yaptılar, kabul ettiler. Hepsini tek tek banlatacağız. Hepsini League of Legends, Valorant. Bu nickler tek tek banlatılacak. Hepsi tek tek <laughs> banlatılacak. Yarısı trolldür ya.
toplamaya başladılar ve amaçları oyunları için hile üreten tüm kişileri ortadan kaldırmaktı. Aslında başarılı da oldular. iki bin on yedi yılına gelindiğinde hile kodlayan bir ekip tamamen ifşa edildi ve onlara on milyon doların üzerinde dava açıldı. Bu Tencent için harika bir zaferdi. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. Çünkü hile kodlayan gruplardan biri, hatta en popüleri piyasadan gidince yerini almaya çalışan yüzlerce hile yapımcısı ortaya çıktı. Yani Tencent'in bu planının geriye teptiğini söyleyebiliriz. Ancak tüm bunlar Tencent'i durdurmayacaktı.
Hayda.
Her şey yeni başlıyordu. Yaptıkları hileler sayesinde toplam değeri yirmi milyon dolara ulaşan lüks spor arabalar, ayrıca iki yüz doksan üç milyon dolar mal varlığına sahip hile üreticisi grubu büyük bir kabus bekliyordu. Tarihler iki bin on sekiz yılını gösterdiğinde Tencent konuya daha detaylı yaklaşmaya başladı.
Aleykümselam.
Hatta Çin ulusal polisiyle beraber hilecilere karşı
Baskın atıyorlar bir de ha. Abonelik yenilemiyorum. Yardım eder misiniz? Kayu, Discord adresimize gir kardeşim. Discord nokta gg slash rane, tamam mı? Discord adresimize gir.
Oradan bir yardım iste. Orada illaki yardımcı olacak kardeşlerimiz, modlarımız, ekibimizden birileri ya da tanıdığımız arkadaşlarımız vardır. Kimseye sonsuz güvenme. Senden özel bilgilerini falan isterlerse verme. Ama sana bir yol yordam gösterirler, oradan yardımcı olurlar. Ha bak Tibet Ryan mesela yardım edeyim diyor. Yardım edelim diyorlar. Discord adresine gel, genel chatte falan bir sohbet et orada birileriyle. İlla ki birileri el atar canım. İlla ki. Ünlem D C yazarsan çıkar.
Resmen bir savaş ilan edilmişti. Sonraki aylarda yüzlerce hile geliştiricisi tutuklandı. Yani temizlik son hızıyla devam ediyordu. Ancak tutuklanmayan diğer geliştiriciler kendilerini korumak için önlemler aldı ve en azından bir süreliğine anonim oldular. iki bin yirminin başlarında da Tencent'in radarına Cheat Ninja olarak bilinen yeni bir grup takıldı. Yaptıkları hilelerin kalitesi ve çeşitliliği sayesinde popülerliklerini hızlıca arttırıyorlar ve hile pazarından pay alıyorlardı. Tam bu sırada Çin Kamu Güvenlik Bakanlığı tarihindeki en büyük siber suçla mücadele operasyonunu başlattı ve birkaç ay içerisinde Tencent, Alibaba, Huawei gibi birkaç farklı teknoloji şirketi Çin polisiyle birlikte çalışmaya başladı. Yani artık konu sadece Tencent'in hilecilere açtığı savaş değil, Çin
Bayağı büyük bir savaştan hükümet girmiş.
teknoloji devlerinin ve polisin siber suçlara karşı mücadelesine dönmüştü. Yüzlerce siber suç sitesi, forumları ve uygulamaları teker teker internetten silinmeye başladı. Yer altına saklanıp anonim kalmaya çalışan yüzlerce hacker yavaş yavaş yakalanıyordu. Bu yüzden Çin'den Hindistan'a büyük bir hacker göçü yaşandı.
<laughs> Hacker göçü ne oğlum?
Ancak az önce bahsettiğim Cheat Ninja'yı hatırlıyor musunuz? Onlar hiçbir yere ayrılmadı. Çünkü hacker göçü yaşandığında Cheat Ninja'nın gelirleri artmaya başlamıştı. Artık her gün on bin dolardan seksen bin dolara kadar para kazanıyorlardı. Ve bu yüzden kendilerini dokunulmaz hissetmeye başladılar. Ancak tamamen yanılıyorlardı.
Aleykümselam aga ben hoş geldin.
iki bin yirmi yılının Nisan ayında Cheat Ninja ekip üyelerinin bulunduğu bir eve baskın yapıldı.
Fiora hoş geldin.
Örgütün on tane üyesi tutuklandı ve Cheat Ninja'ya ait çok önemli veriler ele geçirildi. Bu veriler içinde Cheat Ninja örgütünün üç farklı gruptan oluştuğu ortaya çıkmıştı. Bunlardan biri mobil uygulama ve oyunlar için geliştirilen hilelerdi ve çok fazla müşterisi vardı. İnsanlar daha önce mobil
Mobil, bilgisayar, bir de herhalde konsol için falan üçe mi bölüyorlar? Konsolda oluyor mu lan?
cihazlarda bu tarz hile görmemişti. Satıcının evinde bulunan diğer veriler sayesinde polis diğer üyelerin yerini tespit etmeyi başardı. Yani artık Cheat Ninja ekip üyelerinin başı ciddi şekilde
Konsolda yok abi. Oğlum o zaman en mantıklısı konsolda oyun oynamak. Vardır la. Hiç mi yok? Evet zaten. Xbox'ta yapıyorlar diyor biri. Konsolda her oyunun yok.
PlayStation üç ve dörtte var. Vardır ya herhalde. Bence de vardır ya. Battlefield birde de var. E var diyor herkes. Yok diyen de çok var.
Beladaydı. Ama başları belada olsa da açgözlülükleri yüzünden hile satmayı hala bırakmamışlardı. Sanki her zamanki gibi sabah kahvelerini içerken hile ürettikleri güne devam ediyorlardı. Yakalanan ekip üyeleri Çin polisi tarafından aylarca sorgulandı ve diğer üyelerin izleri sürüldü. Araştırılan tüm deliller bu çeteden sorumlu olabilecek kişinin Changsha Hunan'da yaşayan Wong Mo Mo olduğunu gösteriyordu. Polis on iki Ocak'ta Wong'un evine baskın düzenledi.
Düşünsene o adam değilmiş, ne altına sıçar ha.
Wong'un evinde Lamborghini, Ferrari, McLaren ve birkaç farklı lüks araba vardı ve polis tüm bunlara el koydu.
Paraya bak amına koyayım.
Ancak Wong polis ekiplerinde tahmin ettiği gibi çetenin lideri çıkmadı. Aslında lideri tanımıyordu bile. Cheat Ninja örgütünün mali yönünden sorumlu biriydi. Yani ekibin kritik bir üyesini tutuklamış olsalar da aslında büyük bir hata yapmışlardı. Evi araştırdıklarında Wong'un diğer ekip üyelerine her on günde bir ödeme yaptığını ve en son ödemenin bir gün önce yapıldığını fark ettiler. Yani bu da şu anlama geliyordu. Eğer ki dokuz gün içerisinde diğer ekip üyelerini yakalayamazlarsa Cheat Ninja ekibi işlerin ters gittiğini anlayıp tekrar karanlığa karışacaktı. Çin polisi artık tam hızla çalışıyordu. Yeni bilgi bulamadıkları her saat onlar için bir başarısızlıktı. on iki Ocak'ta başlayan araştırma sürecinde beş gün boyunca onlarca Cheat Ninja çalışanı tutuklandı. Ancak çetenin liderini hala bulamamışlardı ve polisin zamanı yavaş yavaş
Bulamazlar ya. Oğlum o adam kaçmıştır, yerin altına girmiştir ya. Açmıştır bir internet kafe, orada çeviriyordur. Metin ikisini koymuş, sigarasını yakmış.
tükeniyordu. Ancak on sekiz Ocak'ta polis büyük bir hamle yaptı. Wong'un evindeki araştırmalarda tüm operasyonu organize etmekten sorumlu gizemli bir kişiye rastladılar. Bu gizemli kişinin adı Lee. Bu kişi Wong'un Tianjin'de yaşayan aile üyeleriyle bağlantıdaydı. Polis şüpheliyi tutuklamak için hemen uçağa bindi ve Tianjin'e gitti. on dokuz Ocak gece yarısı Tianjin'e vardıklarında yerel polis onları engellemişti. Çünkü burada yetkileri yoktu ama zaman daralıyordu. kırk sekiz saatten az bir süre kalmıştı ve üzerlerindeki baskı artıyordu. yirmi
E o çocuk da görmüyor mu bunları ya? Görüyordur ya. Çocuk da değildir gerçi, çok büyüktür. Kapat diyor şunu ya, sarmadı. Mert'cim kardeşim yayını kapatabilirsin. Görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Ocak günü tutuklama için yetki verildi ve sadece birkaç saat kala polis onu evinde tutukladı. Ancak polislerin beklemediği bir şey yaşanmıştı. Aslında Wong ile Lee aynı ailenin üyesiydi. Wong polise lideri tanımıyorum dese de aslında yalan söylemişti.
Amcaoğlu falan.
Lee'nin evini arayan polisler birkaç ruhsatsız arabaya ve eve sahip olduğunu,
Bu ev onun evi değildir ya. Bunu internetten bulmuşlar. Psikolojik savaş, aynen öyle.
ayrıca dört milyon dolardan fazla kripto parasının bulunduğunu tespit etti. Çin polisi Wong'dan sonra Cheat Ninja çetesinin en başındaki adamı tutuklamayı başarmıştı. Çalışanların ödeme saati geldiğinde derin bir sessizlik olmuştu. Çünkü çetenin başında ne Wong ne de Lee vardı. Ödeme alamayan çalışanlar da işlerin ters gittiğini anlayınca paniğe kapıldılar. Ve birkaç gün sonra Cheat Ninja'da kalan üyeler müşterilerine son bir mesaj gönderdi. Onlara daha fazla hile yazılımı yapmayacaklarını ve herhangi bir destek sağlamayacaklarını Söylediler. O zamandan beri web siteleri kapatıldı ve hileleri kodlayan üyeler zamanla ortadan kayboldu.
Nasıl var ya götleri tutuşa tutuşa hepsi var ya. Nasıl dağılmışlardır oğlum. Hepsi var ya. Hani şehir değiştirmeye geçtim. Ülke değiştirmişlerdir. Bilgisayarları çöpe atmışlardır. Bir daha nick mik her şeyini değiştirmiştir adamlar.
Cheat Ninja kapanmadan önce altı yüz bin kullanıcısı vardı ve abonelik paketleri satarak toplamda iki yüz doksan üç milyon dolar para
altı yüz bin üyesi mi vardı? altı yüz bin üyesi. Bunların her biri aylık on dolar ödese altı milyon dolar aylık. Çarpı on iki yıllık. Çarpı yirmi. Vay amına koyayım. Paraya bak.
kazandı. Bu abonelik paketleri aylık yirmi dolardan iki yüz dolara
yirmi dolardan iki yüz dolara kadar. Biz on dolardan hesapladık bir de.
kadar değişiklik gösteriyordu ve hileleri bulunan oyunların içinde
Vergiyi düş abim, aynen kardeşim, vergi de veriyordur amına koyayım.
P U B G, Call of Duty, Fortnite ve yaklaşık on yedi tane daha oyun vardı. Ayrıca bu olaylar pandemi döneminde patlak vermişti ve oyun firmaları bu yüzden çok daha fazla maddi zarara uğradı. Hile yazanların çoğu hala dışarıda olsa da bu oyun endüstrisi için büyük bir zaferdi. Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca önceki videom Roblox'un bilinmeyen karanlık yüzü ile alakalı. Videonun içeriğinde Roblox'un çocuklara yaptığı şüpheli şeylerden, bir YouTuber'a Roblox tarafından açılan bir nokta altı milyon dolarlık davadan ve daha fazlasından bahsediyorum. O videomu da izle...
Allah Allah. Roblox'a bak sen lan, hayırdır. Mertrixx kanalını çok beğendim bu arada. Güzel videoymuş ya, beğendim. Roblox ne yapmış öyle, hayırdır ya.
Evet, bu videoda Roblox'un
İzleyelim. İzleyek mi hep beraber? İzlenir. Orro... Ha, ha. Oğlum psikolojim o kadar bozuldu ki pardon. <laughs> Açıyorum.